Annenizi bulup kedi yaptınız mı?
Hayır. Hayır.
Çabuk bulun annenizi. Burada iki tane çocuğun kokusunu alıyorum. Nerede bu çocuklar? Aa, çocuklar buradaymış.
Bu da ne?
Sizinle oyun oynamaya geldim. Oyuncaklarınızla oynayabilir miyim?
Hayır, oynamayacaksın.
Lütfen.
Hayır.
Neyse, şimdi oyuncaklarla oynama vakti değil. Sizi kediye çevirmeye geldim.
Hayır, kediye geçirmeyeceğim.
Buraya sizi kediye çevireceğim.
Hayır.
Kaçmayın benden.
Hayır.
Alın size.
Kedi sesi nereden geliyor ya? Allah Allah, dışarıdan mı geliyor? Yok. Aa, çocuklar size ne oldu böyle? Kim yaptı size bunu?
Karton ket.
Karton ket mi? Ne zaman geldi be, görmedim.
Şimdi geldi, şimdi.
İnanmıyorum çocuklar. Kedi olmuşsunuz siz. Hii, ne yapacağız şimdi? Ya çok çirkin olmuşsunuz ya. Gelmeyin ya. Gelmeyin çocuklar. Ay ben korkmaya başladım, gelmeyin. Hemen saklanayım. İnşallah beni göremezler.
Annenizi bulabildiniz mi?
Hayır. Mama.
Hadi bulun. Daha fazla sizi bekleyemeyeceğim. Hadi artık. Annenizi bulup kedi yaptınız mı?
Hayır. Hayır.
Çabuk bulun annenizi.
Mama.
Çabuk.
Hii, fark ettiler. İnanmıyorum çocuklar. Gidin gidin, gelmeyin.
Tek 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 tek.
Hayır.
Ben Huggy Wuggy.
Aa, Huggy Wuggy geldi çocuklar evimize. Evet çocuklar, biz bugün ne oynuyoruz?
Bowling.
Bowling oynuyoruz. Bildiniz. Kimle başlayalım?
Ben. Aa, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapalım.
Makas. Ana.
Vay, Hulusi ile başlıyoruz. Başla Hulusi.
Bir tane yıktı. Sıra Fatma'da.
Bir tane.
Fatma da bir tane. Hulusi hiç yıkamadı.
Oh.
Oo, Fatma hepsini yıktın. Hadi getirelim de tekrar yapalım.
Çok güzelmiş.
Dizin bowlingleri. Sen de topları diz Hulusi. Aa, nereye gitti ya? Kapıdan dışarı gitti top.
Uzatma. Benim.
Vay, Fatma yıktı. Oo, Hulusi iki tane yıktı. Fatma yıkamadı. Hadi çocuklar tekrar dizelim de oynayalım. Aa, bu top dışarı çıkmıştı kapıdan. Tekrar geldi. Ay, kim attı bunu? Aa, kim attı bu topu ya? Kim var orada? Hii, tekrar geldi. Aa, inanmıyorum, bu topu kim atıyor?
Ben Huggy Wuggy.
Aa, Huggy Wuggy geldi çocuklar evimize. Ne yapacağız şimdi çocuklar?
Sizin topunuzu patlatmaya geldim.
Aa, nasıl patlatacaksın bizim topumuzu? Hiç de patlatamazsın. Seni kim yolladı?
Beni yaşlı cadı teyze yolladı.
Defol git buradan.
Gitmiyorum öyle, canım çok sıkılıyor.
Ya git diyorum sana ya, çocukları korkuttun ya. Çocuklar korkuyor, gitsene.
Ben onları korkutmak için geldim zaten.
Aa, ne kadar yaramaz ya. Korkutucu bir şey bu. Aa, şuna bak ya. Masmavi. Ay, çok iğrenç.
Hayır, ben çok güzelim, tamam mı?
Çocuklar buna ne yapalım? Top atalım ya, gitmeyecek bu yoksa. Çocuklar Huggy Wuggy atalım da gitsin. Atın topu.
Hayır, atmayın. Canım çok acıyor.
At topu. Dur.
Atmayın.
Yıkıldı, durun. Dur. Kalktı, atın tekrardan.
Atmayın, canım çok acıyor.
Hayır, yıkılmadı ya, tekrar kalktı ya. Bu hiç ölmüyor ya, ne yapacağız şimdi? Bizim büyük bir topumuz vardı. Hulusi onu getirdi, onu atalım. Fatma hadi koşun. Evet oradaydı.
Beni kimse yıkamaz.
Evet onunla atalım, o gebertir onu. Oo, yıkıldı. Öldü gitti, öldü gitti, öldü gitti.